Merhaba, ben Gamze. Bugün sizlere bilgisayar ağları dersi kapsamında geliştirdiğim gelişmiş güvenli dosya transfer sistemi projemi anlatacağım. Bu proje ağ üzerinde dosya aktarımı yaparken verilerin gizliliğini ve bütünlüğünü en üst düzeyde sağlıyor. Ayrıca performans ölçümleri, protokol seçimi ve gelişmiş bir grafiksel kullanıcı arayüzü içeriyor. Klasör yapım bu şekilde. Öncelikle. İlk olarak bu sistemin temel amacı dosya transferi sırasında verilerin gizliliğini ve doğruluğunu garanti altına almak. Bunun için AES 256 şifrelemesiyle dosya içeriği güvence altına alınıyor. AES anahtarı ise RSA algoritması ile ayrı olarak şifreleniyor. Böylece uçtan uca güvenli bir iletişim sağlanmış oluyor. Teknik detaylara gelecek olursak, şifreleme ve bütünlük mekanizmaları: sistemde çok katmanlı bir şifreleme mimarisi kullanılıyor. Önce dosya AES algoritmasıyla şifreleniyor. Ardından bu AES anahtarı RSA ile şifreleniyor. Dosyanın bütünlüğünü kontrol etmek için ise SHA hash fonksiyonu kullanılıyor. Dosya gönderilmeden önce hash değeri hesaplanıyor ve alıcı tarafında bu değer doğrulanıyor. Böylece hem gizlilik hem de veri bütünlüğü sağlanmış oluyor. Dosya transfer süreci içinde dosya transfer süreci ise şu şekilde işliyor. İstemci tarafında kullanıcı bir dosya seçiyor. Dosya önce hashleniyor. Ardından AES anahtarı rastgele oluşturuluyor ve dosya şifreleniyor. Bu AES anahtarı da RSA ile şifrelenip seçilen protokole göre TCP ya da UDP üzerinden sunucuya gönderiliyor. Sunucu tarafı ise gelen şifreli dosyayı alıyor. RSA ile AES anahtarını çözüyor. Ardından dosyayı AES ile çözüyor ve hash kontrolü yapıyor. Son aşamada da dosyayı Received Files klasörüne kaydediyor. Böylece dosya güvenli ve eksiksiz bir şekilde alıcıya ulaşıyor. Sistem TCP ve UDP protokollerini destekliyor. TCP güvenilir veri transferi sağlıyor. Paketlerin sıralı ve eksiksiz teslimini garanti ediyor. Ancak bu güvenlik nedeniyle daha yavaş olabilir. UDP ise hızlı ve düşük gecikmeli iletişim sağlıyor. Ancak paket kaybı ve sıralama garantisi vermiyor. Bu yüzden büyük dosyalar için TCP tercih edilirken küçük ve orta boyutlu dosyalar için UDP daha uygun olabiliyor. Kullanıcı arayüzünden bu iki protokol arasında kolayca seçim yapılabiliyor. Bu kod üzerinden.
Büyük dosyaların transferinde ise sistem dosyaları 4 kilobaytlık küçük parçalara bölünüyor. Her parça numaralandırılıyor ve alıcı tarafında sıralı olarak birleştiriliyor. Bu sayede ağdaki olası paket kayıpları veya sıra bozuklukları daha kolay yönetilebiliyor. Hem TCP hem de UDP için aynı algoritma kullanılıyor. IP katmanında manuel başlık işleme yapılabiliyor. Projede modül sayesinde IP paketlerinin başlıkları elle oluşturuluyor. Bu sayede TTL, protokol tipi gibi alanlar kontrol ediliyor ve checksum hesaplanıyor. Bu tür düşük seviye işlemler ağ protokollerine daha derin bir hakimiyet sağlıyor ve performansı artırıyor. Bu kodlarımda göstereyim. Sistem ağ performansını ölçmek için birçok araç kullanıyor. Örneğin iPerf ile bant genişliği, ping komutu ile gecikme süresi ölçülüyor. E, ayrıca Linux'un TC komutu ile gecikme ve paket kaybı simüle edilebiliyor. Performans metrikleri log modülünde kaydedilip analiz edilebiliyor. Böylece hem TCP, burada da, evet, test sonuçlarını görebiliyoruz. Böylece hem TCP hem de UDP protokollerinin avantajları ve dezavantajları objektif olarak değerlendirilebiliyor. Güvenlik testlerinde ise Wireshark ile ağ trafiği incelendi. Şifrelerin verilerinin okunamadığı gözlemledik. E, ayrıca MITM saldırısı simüle edildi. ARP spoofing ile veriler ele geçirilmeye çalışılmış ancak şifreleme sayesinde verilerin korunmuş olduğu doğrulandı. Bu testler hem TCP hem de UDP için yapıldı ve başarılı sonuçlar elde edildi. Arayüzden bahsedecek olursam, kullanıcı deneyimini artırmak için gelişmiş bir arayüz tasarlandı. Bu arayüzde protokol seçimi, gerçek zamanlı ilerleme göstergeleri, detaylı loglar ve dosya bilgisi görüntüleme gibi özellikler bulunuyor. Kullanıcı dostu hata mesajları ve modern tasarımı elemanları sayesinde sistem oldukça kolay kullanılıyor. Burada da arayüzü görebiliyoruz. Kod yapısı da bu şekilde, başta bahsettiğim gibi. Geliştirmeler ve yeniliklerden bahsedecek olursak UDP protokol entegrasyonu, gelişmiş arayüz, performans izleme sistemi gibi. Burada da bu grafikte de ana performans metriklerini görebiliyoruz, karşılaştırılmasını TCP'de ve UDP'de. Test sonuçlarına bakacak olursak ortalama transfer hızı UDP'de daha fazla. Gecikme burada da TCP'de daha fazla. Tablolarda da görebiliyoruz test sonuçlarını.
Dosya boyutlarıyla da test sonuçlarını görebiliyoruz. Örneğin 1 megabaytlık bir dosyada TCP süresi, UDP süresine baktığımız zaman TCP süresi çok daha fazla. Sınırlamalar ve geliştirme alanlarına gelecek olursak, UDP'de paket kaybında otomatik retry mekanizması yok. Eş zamanlı çoklu dosya transferi desteklenmiyor. Büyük dosya için memory işlem yok ve cross platform tam test edilmedi. Burada da ve önerilen geliştirmeler. Adaptif protokol seçimi, gerçek zamanlı saldırı tespiti, çoklu dosya ve paralel transfer gibi. Sonuç olarak bu projeyle birlikte hem ağ programlama temelleri hem de güvenli veri aktarımı konularında kapsamlı bir sistem başarıyla geliştirildi. TCP ve UDP protokollerinin her ikisini de destekleyen bir hibrit yapı, dosya şifreleme, parça transferi, IP başlık manipülasyonu, ağ analizi bir araya getirilerek hem akademik hem de pratik değer taşıyan bir çalışma ortaya çıktı. Bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.